Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. PlayStation dört üzerinde oynayacağız. P S Plus'ta ücretsiz olarak verilen bir oyun. Hemen oyuna giriş yapalım. Evet, şu an oyun yükleniyor. Evet, bir platform üzerinden oyuna başlayacağız. Hangi karakter bizim acaba? Şu pembe bizim, evet. Zıplıyoruz. Oldukça kalabalık bir platform. Kim kime dumduma valla. Aha, düştük lan. Bak ya, gene düştüm. Orada bir sıkıntı var. Orada şey bitince. Yol bitince. Tüh. Mahvolduk. Baştan başlayalım bakalım. Bakalım şimdi yeniden başlatacağız. Değişik bir oyun. Hani vakit geçirmek için oynanabilir. Platform uzun. Bakalım sonuna yetişebilecek miyiz? Biraz daha farklı bu seferki. otuz üç kişi var yarışta. Bak ya bak, beni düşürdüler. Vallahi göremiyorum ki hiçbir şey. Kim kimin dumduma gidiyoruz vallahi.
Aha. Hop çaktı vallahi. Aha yırttım vallahi. Hadi bakalım. Şuradan gidelim. Hop bitti. Başka ne var bu oyunda? Bir de ona bakalım menüde. Yok, bu online için bir bölüm. Karakter değişimi var. Burada kazandığınız puanlara göre oyuncu değiştirebiliyorsunuz. Şu an benim altı bin doksan puanım var. Burada müzikleri falan değiştirebiliyorsunuz. Evet, çok geniş kapsamlı bir oyun değil ama vakit geçirmek için oynanabilir. Ee, videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.